Fevai Bey'in e, yapısını bilenler, Fevai Bey'in
AK Parti Düzce Milletvekili İbrahim Korkmaz, Allah'ın bütün sıfatlarını taşıyan lider açıklamasını yapan Milletvekili Fevai Arslan'ı savundu. Korkmaz bunun bir dil sürçmesi olduğunu vurgulayarak beş gün sonra bu sözün Türkiye'ye yayılmasında kasıt olduğunu vurguladı.
bu hafta pazartesi günü bizim e, seçim büromuzun açılışı esnasında Fevai Bey ben de yanındayken konuştu ve bunu söyledi. Ben de o anda fark ettim ama ben onun o anda dil sürçmesi olduğunu zaten anladım. Yani Fevai Bey'i tanıyanlar, Fevai Bey'in e, yapısını bilenler, Fevai Bey'in e, inanç dünyasını bilen herkes bunun bir dil sürçmesi olduğunu çok rahat anlar. Yani Fevai Bey Allah'ın bütün sıfatlarının, vasıflarının bir şahısta bulunmayacağını, bulunamayacağını çok iyi bilen bir insandır. Bu altyapısı olan bir kardeşimizdir. Ama insanlar sürçülisan ederler. Bazen insanlar sürçülisan etti mi? İnsanlar karşıdaki bunu anlaması lazım. Ha, bu adam kimdir, bu lafı söyler mi diye. Altı gün sonra bu laf, bütün beş gün sonra bu laf bütün Türkiye'ye yayılıyor. Burada bir kasıt var. Fevai Bey'e karşı ve onun şahsında Sayın Başbakan'a ve partimize karşı acaba bir şey yapabilir miyiz? Bir şey mi bulduk? Mal bulmuş mağribi gibi. Çok sefil bir e, yaklaşım bu. Yani iğrenç bir yaklaşım. Kardeşimiz, arkadaşımız Fevai Bey'i hepiniz tanırsınız. Buradaki bu demek istediği şey çok açık ve net. Yani nedir? Allah'ın bütün güzel vasıfları üstüne topladığı Sayın Başbakanımız diyecekken Allah'ın bütün vasıflarını demiş. Yani e, olabilir, insanın dili sürçer yani. Bu, bu, bu kadar büyütülmesi gereken bir olay değil. Velev ki de Fevai Bey ya ben böyle bir şey söyledim mi falan diye bana sordu. Ben dedim ki evet söyledim dedim. Ben de yanındaydım ama e, niye beni dedi şey yapmadın, dikkat etmedin? Dedi bunun dil sürçmesi olduğunu ben anladım. Oradaki herkes de anlar diye. Ben dedi ben yani hiçbir şey söylemedim sana dedim. Ee, bu çok sıradan, herkesin söyleyebileceği ve hiçbir art niyet olmadan söyleyebileceği, dilini sürçe daha söylemedi, dilini sürçebileceği bir olay bu yani. Bunu herkes anlar ama yani öküzün altında buzağı aramak sevdasına düşenlerin değil bunu. Bundan sonra her şeyde bir mana arayacağını biz biliyoruz. Ben de az önce bir konuşma yaptım. Onu nasıl didikleyecekler ben ona ben zaman gösterecek. Ama bizim bunlardan dolayı bir korkumuz yok. Fevai Bey inanç dünyası son derece sağlam, inanç altyapısı son derece sağlam bir kardeşimizdir. Bunu bütün Düzce biliyor.
Bir basın mensubunun Fevai Arslan tövbe etmeli mi sorusuna cevap veren Korkmaz, biz her zaman tövbe etmeliyiz şeklinde cevapladı.
Biz her zaman tövbe etmeliyiz. Onda bir sıkıntı yok. Tövbe etmek güzel şey zaten. Velev ki bu bir sürçülisan, kendisi de bunu söyledi. Yani dedi ki ben dedi bunu söylemek istemedim dedi. Yani tövbe etmek ne kadar güzel şey. Her an etmek lazım, her saat etmek lazım.